Merhaba arkadaşlar. Bugün on altı Mart iki bin yirmi dört Cumartesi. Yine bir hafta sonunda sizlerle beraberiz. Bu haftaki videomuzda sizlere ilaç sektörünün önde gelen şirketlerinden Gen İlaç'la ilgili Deniz Yatırım'ın hazırlamış olduğu bir rapor var. Bu raporla ilgili bilgilere yer vereceğiz. Bu raporda beklenen kar, beklenen hedef fiyat, beklenen FAVÖK ve satışlar üzerine duracağız. Daha sonra şirketin temel görünümüne son gelen bilançosu iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık bilançosu gelmişti en son. Bu bilanço üzerinden bir değerlendirme yapıp temel verilerine göz atacağız. Daha sonra şirketin grafiği ile ilgili öne çıkan rakamları sizlere sunacağız. İlk olarak şirketin bilanço detaylarıyla başlayalım. Buradaki bilgiler kesinlikle alsat tut amaçlı bilgiler değildir. Tavsiye niteliği taşımaz, eğitim amaçlı bir videodur. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmına analizini yapılmasını istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz. Bunları derleyip bir video çekeceğiz bugünlerde. Evet, şirketin dokuz aylık bilançosuna baktığımızda son çeyrekte gelen satışlar güzel. Bir önceki çeyrek bir nokta bir milyardan yüzde yüzü aşan bir yükselişle iki nokta üç milyara çıkmış satışlar. FAVÖK de aynı şekilde yüz doksan altı milyondan yüzde ellilik bir artışla üç yüz bir milyona çıkmış. Net kar ise yüz altmış dört milyondan yaklaşık yüzde seksen artışla üç yüz on altı milyona çıkmış. Yani şirket son çeyrekle beraber net bir şekilde atağa kalkmış. Bunu gözden kaçırmayalım. Yani şirketi değerlendirirken bu çeyrekteki satışlar ve FAVÖK'üne ve net karına odaklanmakta fayda var. Evet, şirket geçen seneye oranla enflasyonun altında kalmış bütün verilerde, satışta, FAVÖK'te, net karda. Burada FAVÖK'te yüzde on üçlük bir artış var. altı yüz altmış beş milyonluk FAVÖK var ama son çeyrek FAVÖK'ün üç yüz bir milyon olduğunu unutmayalım. Yani her bu çeyrekteki karlılık FAVÖK özellikle temel analizde tabii ki bizim ilk baktığımız veri FAVÖK'tür. Bu FAVÖK rakamları devam eder ise şirketin temel verilerinin çok sağlıklı ve uygun seviyelere doğru gerileyeceğini söyleyebiliriz. Tabii birazdan o temel verilere göz atacağız. Ve şirketin üç ay içerisinde dört milyon net nakit pozisyondan on dokuz milyon borca geçtiğini görüyoruz. Tabii ki FAVÖK'ün yanında bu rakamlar bir değer ifade etmiyor. Burada duran varlıklarda yüzde üç yüz birlik bir artış var. bir nokta dokuz milyardan yedi nokta sekiz milyara çıkmış duran varlıklar. Öz kaynaklarda da yüzde yüz doksan yedilik bir artış var. iki nokta altı milyardan yedi nokta dokuz milyara çıkmış. Bu artışlarla beraber piyasa defter değerinin sert bir şekilde düştüğünü de birazdan göreceğiz. Evet, yani bilançoda son çeyrekteki iyileşmeler, bu yüzde yüzün üzerindeki artışlar devam eder ise şirketin önünün açık olduğunu görebiliriz. yetmiş üç T L'den borsanın düştüğü bir günde bir nokta kırk altılıkla haftayı artıda kapatmış yetmiş üç T L ile. Evet, şimdi şirketin temel verilerine bir göz atalım. Şu an F K'sı yirmi bir nokta sekiz, F D FAVÖK yirmi altı nokta dört, piyasa defter değeri iki nokta yedi. Şimdi şirketin piyasa değeri yirmi bir nokta dokuz yüz milyon, yani yirmi bir milyar dokuz yüz milyon. Şirketin F D FAVÖK yirmi altı nokta dört ama son çeyrekte üç yüz milyonluk bir FAVÖK vardı. Biz değerlememizi bu üç yüz milyon devam eder gözüyle baktığımızda F D FAVÖK Oranının hızlı bir şekilde yirminin altına doğru ilerlediğini göreceğiz. Eğer bu rakamlar devam eder ise. Birazdan Deniz Yatırım'ın hazırlamış olduğu bir rapor var. Bu raporda şirketin iki bin yirmi beş beklentilerinin çok çok daha yukarıda olduğunu birazdan göreceğiz. Onun için bu yirmi iki milyarlık piyasa değeri gözümüzü korkutmasın. Borç zaten yok. Yani on dokuz milyonluk bir borç var ve yine şirket açısından güzel bir rakam. Halka açıklık oranı sadece yirmi iki nokta altı. Yani şirketin şu an piyasada altmış altı milyon gibi çok az bir lotu var. Tabii son dönemde halka açıklık oranı düşük ve lot sayısı düşük hisselere bir talep olduğunu görüyoruz. Tabii onlar hani bir milyonun altında veya iki milyon altında lot sayısı olan çok daha düşük hisseler. Onların yanında tabii ki altmış altı milyon çok fazla diyebiliriz. altmış altı milyon da biraz üzerinde lot sayısı. Evet, çarpanları şu an için yüksek görülebilir ama birazdan Deniz Yatırım'ın raporuna baktığımızda ve son çeyrek FAVÖK'ün devam ettiğini gözlemlersek bunların sert bir şekilde aşağı geldiğini de göreceğiz. Ve şimdi şirketin Deniz Yatırım tarafından yayınlanmış raporuna bakalım. Deniz Yatırım Strateji Araştırma Bölümü tarafından on dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde açıklanan bir rapor. Raporda gen ilacın potansiyeli yüksek başlığıyla verilen bir rapor ve bu raporla ilgili bilgilere bir değinelim. Evet, rapora baktığımızda şirketle ilgili son dönemde Ocak ayında yapılan bir toplantıda geleceğe dair sektördeki gelişmelere göre şirketin stratejisi ve ön plana çıkan önemli notları diye bir toplantı notu paylaşmıştık diyor. Bu toplantı sonrasında şirketin sektördeki konumu, iş modeli ve büyüme hedefleri oldukça dikkatimizi çekti diyor Deniz Yatırım stratejistleri ve bunun üzerine yoğunlaştıklarını ve şirketle ilgili artık yeni bir sayfa açtıklarını belirtiyorlar. Şirketin özellikle Ankara'da yer alan fabrikasını yerinde ziyaret ettiklerini ve araştırma kapsamına almaya yönelik detaylı gözlemleri gerçekleştirdik diyor. Yani birebir şirketin fabrikasına gidilmiş, burada gözlemler yapılmış ve araştırmaya değer bir şirket olarak görmüşler. Gen ilacı ön plana çıkartmalarında yenilikçi tedavi yöntemleri, nadir ve teknoloji çözümleri, geniş ruhsat sahipliği, büyüme hedefleri, temettü politikası, finansal yönetimi gerekçeleriyle beğendiklerini dile getirmişler. Yani şirketin öne çıkan pozitif yönleri bunlar. E, tüm bunlar çerçevesinde gen ilacı araştırmamıza dahil ettik diyorlar ve gen ilaç için bir hedef fiyat verilmiş. Birazdan bunların da detaylarına yer vereceğiz. iki bin yirmi dört tahminlerine göre şirketin F K'sını ve F D F oranı çok çok aşağılara geleceği belirtiliyor. Ayrıca şirketin enflasyon muhasebesinin finansal tablolar üzerinde yarattığı karmaşayı göz ardı ederek şirket hikayesinin önemli olmasına inanmamız bu raporu yayınlamamızdaki en önemli unsurdur. Yani burada da şunu demek istiyor. Enflasyon muhasebesiyle şirketlerin açıkladıkları bilançolarda bir beklentilerle bilançolar arasında büyük bir karmaşa olduğunu ama gen ilacın buna rağmen yine araştırmaya değer, beklentisi yüksek bir şirket olduğunu ve bunun için de araştırma kapsamını aldıklarını belirtiyorlar. Yani beklenmedik enflasyon muhasebesinin beklenmedik negatif yönleri bilançolara yansısa bile biz yine bu şirketle ilgili düşüncemizi değiştirmeyeceğiz gibilerinden bir yorumda çıkartabiliriz. Peki gen ilaç nedir? Özellikle nadir görülen hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlarla dikkat çeken şirketin ilaç portföyünde N P P, ithal ruhsatlı ilaçlar, üretim ruhsatlı ilaçlar ve ihraç ilaçlar olmak üzere dört ana grup bulunmaktadır diyor. Yani şirket N P ilaç alanında ürün portföyü ile pazar lideridir diyor. kırk üç bin metrekare alanda yılda altmış milyon kutu kapasiteye sahipmiş. Yani yılda altmış milyon kutuluk bir ilaç üretim Sahip bir şirketten bahsediliyor. Şirketin hem karlılığını pozitif etkileyecek hem de yeni hikayeler yaratma potansiyeli taşıyan oldukça önemli yatırımları bulunmaktadır diyor. Hem Türkiye'de hem de diğer ülkelerde şirketin kayda değer büyük yatırımlarından bahsedilmiş. Ayrıca şirketin G E S yatırımı brüt kar açısından üç puanlık katkı işareti ederken depo yatırımının da operasyonlara destek olacağı belirtilmiş. Ayrıca şirketin Azerbaycan yatırımı gerek var olan bölgelerdeki etkinliğini arttıracak hem de yeni bölgelere ulaşmasını sağlayacak diye bir beklenti de oluşturmuş. iki bin yirmi bir yılında halka arz edilen gen ilacın açıldığından bugüne dek temettü sözünü yerine getirdiğini, yani verdiği sözleri tutan bir şirket olduğunu, iki bin yirmi dört yılında da yine temettü beklentilerinin mevcut olduğunu dile getirmişler. Evet, buraya kadar şirketin beklentilerine dair bilgiler bu şekilde yer almış. Şimdi şirketle ilgili rakamsal beklentilere bir göz atalım. Evet, bu rakamsal beklentiler oldukça yüksek. Şimdi şirketin iki bin yirmi üç yılı FAVÖK beklentisi, yani bu yıl son bilanço gelmedi, on iki aylık bilanço gelmedi. Burada dokuz yüz otuz beş milyonluk bir FAVÖK bekleniyor. iki bin yirmi dört yılında iki milyar iki yüz dokuz milyonluk bir FAVÖK bekleniyor. Evet arkadaşlar, yani şirket burada dokuz yüz otuz beş milyondan iki nokta iki milyara çıkmayı bekliyor FAVÖK'te. Ayrıca iki bin yirmi beşte iki nokta dokuz milyara, yani iki yılda yaklaşık üç katı bir artış bekleniyor FAVÖK'te. Net karına baktığımızda ise sekiz yüz altmış milyon bu sene net kar bekleniyor. Ama iki bin yirmi dört yılında iki nokta dört milyar, iki bin yirmi beş yılında üç nokta iki milyarlık bir net kar bekleniyor. Evet arkadaşlar, bunlar yani devasa rakamlar. Şirketin biraz önce hem ülke içinde hem de Azerbaycan'da yatırımlarının devam ettiğini belirtmiş Deniz Yatırım ve bu yatırımlar sonrası bu karlar bekleniyor. Şirket resmen iki sene içerisinde üç buçuk kat yükselmesi bekleniyor net karının. Bu da devasa bir rakam. Tabi bunlara enflasyon rakamları, döviz artışları eklendi mi onu bilmiyoruz. Büyük ihtimal onlar da eklenmiştir. Şu anki enflasyon ve dövizde, yani enflasyon oranında artışlar bekleniyor. O da otuz altı, Merkez Bankası'nın piyasa beklentisi de kırk beş civarı, enflasyonda ortalaması kırk desek yine devasa bir beklenti var Deniz Yatırım'ın gen ilaçta. Bunlara baktığımızda net kar büyümesinin iki bin yirmi dört yılında yüzde yüz seksen altı bekleniyor. iki bin yirmi beşte ise iki bin yirmi dördün üzerine yüzde otuzluk bir artış bekleniyor. Burada FAVÖK marjında iki bin yirmi dört yılında on sekiz nokta bir, iki bin yirmi beş yılında on sekiz nokta altı, çok büyük rakam. Net kar marjı daha da yüksek, yirmi nokta sıfır bir hem iki bin yirmi dörtte hem de iki bin yirmi beşte beklenen rakamlar. Evet, bu rasyolara ve tahminlere baktığımızda şirketin çok büyük bir gelişim, çok büyük bir aşama kaydedeceğini söyleyebiliriz bu artışlarla beraber. F K beklentisi iki bin yirmi dörtte sekiz buçuk, iki bin yirmi beşte altı buçuk, piyasa defter değeri iki bin yirmi beş için bir nokta yedi, F D FAVÖK iki bin yirmi beş için yedi. Evet, bunlar müthiş rakamlar eğer gerçekleşirse. Evet, tüm bunlardan sonra şirketle ilgili yüz dokuz T L on iki ay içerisinde bir hedef fiyat verilmiş. Yani yaklaşık yüzde elli yedilik bir potansiyelden bahsedilmiş. Tabii bunda son artışı eklediğimizde elli beşlik bir artış diyebiliriz. Bu da on iki ay içerisinde enflasyonu yeneceğinin bir göstergesi. Özellikle iki bin yirmi beş yılındaki rakamlar eğer gerçekleşirse iki yıl içerisinde, tabi bunlar şirket hisselerine yansır mı bunu bilemiyoruz. Çünkü bazen çok karlı, büyümesi iyi, FAVÖK iyi olan şirketlerin hisselerine aynı şekilde yansımadığını, yani aynı yükselişin gelmediğini de görüyoruz. Buradaki hedefler kar, FAVÖK ve F K hedefleri. Yani şirket hisseleriyle ilgili on iki aylık beklenti yüzde elli beş civarı ama net karda ve FAVÖK'teki beklentiler daha da yüksek. Eğer bu beklentiler hisselerde yansırsa tabii ki hedef fiyatların daha da yukarı çıkması beklenebilir. Ama şu an için rapordaki bilgiler yüzde elli beş civarı son kapanışına göre bir potansiyel işaret ediyor. Evet arkadaşlar, raporla ilgili bilgiler bunlar. Raporun detaylarına Deniz Yatırımı sayfasından ulaşabilirsiniz. Şimdi şirketin teknik görünümüne baktığımızda şirket hisselerinin bir önceki zirve seviyeleri olan yetmiş dörtten bir düşüş trendi içerisinde uzunca bir süre kaldığını görüyoruz. Evet, bu bölgede uzunca süre bir düşüş trendi içerisinde kalınmış. Ama yaklaşık kırk üçlü seviyeleri dip yaparak kendisine bir orta vadeli yükseliş trendi de yapmış. Bu bir ara yükseliş trendinin alt seviyelerinde devam ederken yaklaşık elli ikili seviyelerden çok sert bir atak yaparak yaklaşık yeni bir zirve yapmış kendine, yetmiş sekizli rakamları görebiliyoruz. Oradan da bir düşüş içerisinde yer almış ve kendisine altmış dokuz yetmiş bandını bir destek olarak görmüş. Eğer bu altmış dokuzlu seviyeler kırılacak olursa burada gördüğümüz üçgenin içinde yine kalabilir ve bu üçgeni yukarı kırıp burada gördüğümüz zirveler yetmiş beşte, daha önceki gördüğü yetmiş beşli seviyelerin yukarısına doğru da ataklar gelebilir. Özellikle Deniz Yatırım'ın işaret ettiği iki bin yirmi dört, yani bu sene içerisindeki gelecek kar rakamları önemli. Eğer o kar rakamları gelir ise doğal olarak şirket hisselerine de yansıması beklenir. Bunu da tabii ki ilerleyen günlerde göreceğiz. Yani şu an teknik olarak evet bu kanal içerisinde görüyoruz. Kanalın altı altmış sekiz altmış dokuzlu, yukarıda ise yetmiş beşli seviyeler var. Kanalı aşağı ve yukarı kırdığında hareketler biraz daha sertleşebilir. Şu an Borsa İstanbul'da da bir kanal hareketi mevcut. Eğer bu Borsa İstanbul'da ve sektördeki ve şirketteki gelişmelere göre aşağıda altmış dokuz, yukarıda yetmiş beş seviyeleri yakından takip etmekte fayda var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu da burada sona erdiriyoruz. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hepinize bol kazançlar, iyi günler.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness.